Şura. Yine burada fındık gözelerinden bahsedeceğim. Bakın şu mercimek tanesi gibi iri bir göze, dişi çiçek gözesi. Bakın şu mercimek tanesi gibi iri bir göze, dişi çiçek gözesi. Bu erkek çiçek gözesi açmış zaten. Bu ayda bunları ayırmak güç değildir. Bakın şu mercimek tanesi gibi. Bu da dişi çiçek gözesidir. Şu da dişi çiçek gözesidir. Bakın. Şu dişi çiçek gözesi. Dişi çiçek gözelerinin olduğu sürgünlere dokunmuyoruz. Bakın şurada çok kısa bir sürgün var. Çok kısa. Ama şu dişi çiçek gözesi, bu sürgün gözesi. Bunu almıyoruz. Mesela şu çok, bak çok kısa bir sürgün. Şu yirmi santim. Şurada bir tane sürgün gözesi var. Bakın şu sürgün gözesi. Ama bu sürgün gözesi şu, bu, şu ve bu dört tane de bunda fındık var. Fındık olma ihtimali var. Dişi çiçek gözeleri illa fındık olacak diye bir şey yoktur. Fındık olması Şubat sonrasına bağlıdır. Tozlaşma, döllenmeye ve meyve tutumuna bağlıdır. Bu sıralamayı da bilelim fındıkçılar olarak. Çünkü birileri bizi Eylül ayında, Ekim ayında fındık doğumunu yaptırıyorum diye gübre satıp kandırıyor. Peki Eylül ayında doğum olmaz artık. Bakın şunlar hep dişi çiçek gözeleri. Bakın şurada da var. Bunlar hep dişi çiçek gözeleri bakın. Ama farkındaysanız hepsi Mart sonrasında uzayan sürgünlerde olur. Bundan önceki sürgünlerde dişi çiçek gözesi olmaz. Fındık yeni sürgünde olur. Tekrar tekrar bunu vurguluyorum. Çünkü bunu anlamadıktan sonra budamayı anlayamazsınız. Budamayı anlamanın yolu budur. Bakın bunlar dişi çiçek gözeleri. Şunlar dişi çiçek gözesi. Eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa bakın şu sürgün gözesi pirinç tanesi gibi. Küçücük. Herhangi bir sıkıntı olmazsa gelecek sene de fındığımız iyi. Şu şekilde bu dalımızın da şöyle boyunu da kısaltmışız. Gelişimini ne yapmışız? Aşağıya çekmişiz. Sürgünleri yetmiş seksen santimden yan sürgün vermiş. Yan dal olmaya aday dallarımız var. Ki budama yaptığımız için seneye yeniden yan dal verecek zaten. Yan sürgün verecek.